Kafamda sorularla, karanlık odalarda, kafamda derinler, çıkışlar inişler, kafamda sokak.
Hoş geldiniz. <laughs> Evet, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Maaşının yüzde altmışını devletten ödenek olarak alan işçi poğaçası yapıyoruz. Biraz konuşamıyorum, ilk videom. Kanalıma abone olun. <laughs> Beğenin. Her şeyi yapın. Hani zil var, ona da basın. Favorileri ekleyin varsa. <laughs> Çok te- tecrübeli değilim o konuda ama bir şeyler yaparsınız. Evet. Bugün ne yapıyoruz? Poğaça yapacağız. Konsepti var poğaçanın. Malzemeleri sayayım ben. Bir su bardağı yoğurt. Bu yoğurdu.
Panik olma, beni yormaz, seni zorla, şekil pozlar. Eski
Hangi bardakta Sedat Bey?
Bir su bardağı yoğurt var. Bu bardağı bulana kadar öldük. Tüpçü bardağı bu. <laughs> Komşudan istedim. Sonra üç su bardağı da un konulması <laughs> gerekiyor buna. O bardak şimdi emanet olduğu için bundan alıp kaselere koyduk. O yüzden bir tane bu, yani ölçümüz bu arkadaşlar. Bir su bardağı yoğurt bir e, karıştırma kasesinde, kase mi derler artık ne derler, onu döküyoruz. Malzemelerimizi sayayım ama ilk önce, değil mi? <laughs> Fışkırdı bu. <laughs> Neyse, malzemeleri baştan sayayım. Bir su bardağı e, yoğurt, yarımdan çok az fazla çay bardağı zeytinyağı, sıvı yağ, iki adet yumurta, bir e, tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, kabartma tozu ve üç su bardağı un koymanız gerekiyor buna. Şimdi bir su bardağı yoğurdumuzu koyduk. Elimizde çırpıcımız var. Yarımdan birazcık daha fazla sıvı yağımızı ekliyoruz bunun içine.
Panik olma, beni yormaz, seni
İki tane yumurta akı var. Sarıların üstüne sürün diyor. Ama ben bir tane koyacağım. Biliyorsunuz ekonomik krizdeyiz. Ne olur ne bitmez. Onu bir kahvaltıda kullanabiliriz.
Panik olma, beni yormaz.
Bunu nasıl ayıralım? Neyse ki çok... <laughs> Yemek yapmaya bayılırım, bayılırım, bayılırım. O yüzden böyle bir kanal açtım. Arkadaşlarım çok ısrar etti. Bir seferde ayırdım. Gördün değil mi?
Evet.
Tebrik eder misin beni?
Bravo.
Aferin. <laughs> Neyse, sarısının üstüne <laughs> sarısının üstü için ayırıyoruz.
Sabah kahvaltısı da olabilir Sedat.
Aynen aynen dedim ya işte, diğerine bunu koyduk şuraya. Bir yumurtamız daha var. Bunu
Panik olma, beni yormaz, seni zorla, şekil pozlar.
biz aslında planlamıştık bunu. O arkadaş tutacaktı.
Gitti yumurta yemin ediyorum ya. Peçete alabilir miyim? Neyse üstüme <laughs> silerim artık. Peçeteyi unutmuşuz. Mutfak bu tarafta. Neyse arkadaşlar boş verin. Canımız sağ olsun. Allah günah yazmasın. Zaten bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz. Neyse bunları biraz karıştıralım. <laughs> Ay bu arada harika yemek yaparım. Şu an hani birazcık hem utanıyorum hem vesaire vesaire yani. Bu yeni bir şey bu bizim için. İnşallah sorun çıkmıyordur.
Olma, beni yormaz, seni zorla, şekil pozlar.
Mikserimiz yok. O da diğer ay alacağız inşallah.
Tabii canım. Devlet ödeneğiyle.
Bime, gele <laughs> Bime gelecekmiş, ben okudum. <laughs> Aynen.
Takibini yapalım.
Zaten iki alışveriş, <laughs> alışverişi iki yaptığım market var. İkisi de çok uygun. Biri Makro Center, diğeri BİM. <laughs> Neyse şöyle bir şey oldu bu.
Sedat, onu karıştırırken bize biraz kendinden bahseder misin?
Bahsedeyim. Hmm, on dokuz yıla yakın bir süredir mağazacılık yapıyorum. Yöneticiyim. Farklı farklı firmalarda çalıştım.
Hedefiniz var mı?
Yani bu Covid'den, Covid'den önce vardı. Bölge müdürü olmak istiyordum. Gördüğünüz gibi ev hanımı oldum. <laughs> Hiç böyle hayal etmemiştim. Sen on dokuz yıl çalış. Saçını, saçını tırnağına mı tak? Bir şey vardı. <laughs> Unuttum. Neydi? Harbiden neydi?
Dişini tırnağına tak.
Neyse. Ha, dişini tırnağına tak. Çalış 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 çalış. Ondan sonra tam diyecektim ki sınavlar açıldı bilmem ne falan filan. Bölge müdürü olacak. Covid çıktı, evde oturuyoruz yemin ederim. Poğaça yapıyoruz, börek yapıyoruz bilmem ne falan filan.
Karantina nasıl gidiyor peki?
Bok gibi. Nasıl olabilir ki? Bunun için kolonya mı koysak acaba? <laughs> Belki iyi gelir. Kabartma tozu ekliyoruz son olarak. Zaten bunu saymıştım herhalde. İnşallah saymışımdır. Saymasa da sağa sola arkadaşlar yerleştirecek. Oradan bir okursunuz size zahmet. <laughs> Benden bu kadar. Ya bu kanalı açmaya da neden karar verdim? Arkadaşlarım çok istediler bunu açıkçası. Ama ben genellikle eğlenceli bir mizacım vardır. Falan filan. Kendimi de çok övmeyeyim. <laughs> Yine karıştırıyoruz arkadaşlar. Yemek yapmaya bayılırım, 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 bayılırım. Nefret ederim bu arada. Ama elimden gelir. Yani nefret etmem güzel yapamadığım anlamına gelmiyor. İkisi doğru orantılı işlemiyor. Paralel de işlemiyorlar. Tamamıyla bu benim canımın istediği gibi davranmamla alakalı.
Olma, beni yormaz, seni zor.
Sorun varsa sorabilirsin bana.
Ee, dizi öneriniz var mı Sedat?
Netflix'te mi? Bu aralar zaten Netflix benim kadar izleyen yoktur herhalde ya.
Vallahi izlediğim birçok dizi var. Her izlediğim dizide de başroldeki kadına aşık oluyorum. Instagram'da <laughs> takip ediyorum. Sonra sapık mıyım falan deyip geri çıkıyorum. Böyle bir ba- geçen gün kaç kişi takip ettim? iki bin sekiz yüz kişiyi dün dün itibariyle iki bin otuz kişiye düşürdüm onu. Nasıl bir <laughs> sapıksam artık. Yani ne kadar izlediğimi Netflix düşünün artık.
Favorin peki?
Ya birçok güzel film vardı. Bir tane İspanyol dizisi var. Jude, Jude Ferrago mu? Ne uydurdum, çok iğrenç telaffuz ettim bilmiyorum. J- Jugar Ferrago mu? Nasıl okunduğunu bilmiyorum. O. Ee, Elite. Elite'deki Carla Taş. Ondan sonra Toy Boy. Macarena var. Efsane. Lucifer severiz. Bunu herkes izler. Lucifer sevmeyen yoktur herhalde.
Peki karantinada sporla aranız nasıl?
Ya ben spor yapmaktan nefret ederim. Kendim bildim bileli hiç sevmediğim şeylerden bir tanesi. Bu arada un koyuyoruz. İnşallah leke meke yok değil mi? <laughs>
Yıkadık biz onu.
Ha iyi, süper. Aferin. üç üç tüpçü bardağı şey. Bunda bir buçuk tane var herhalde.
Evet.
Arkadan da piyano sesi geliyor. Spor yapmayı normalde sevmem. Ama mecburen yapıyorum. Hatta e, salona gidiyordum. Daha doğrusu özel derse gidiyordum. Sonra o da patladı. Hem parama yazık oldu. Hem böyle vücudum e, vücudumu gayet beğeniyordum. Şu an bir patates olma yolundayım. <laughs> İnşallah kumpilik bir patates olmam. Ay bu bulamaç gibi bir şey oldu. <laughs> Şuna bak. İyi, çok kötü görünüyor bu. Dur. Birazcık daha un, birazcık daha un koyuyoruz. <laughs>
Panik olma, beni yormaz, seni zorlar, şekil pozlar, eski dost.
Bu babaannemin gizli tarifi. Yalan, internetten baktım.
<laughs>
Sen sorular soracaktın bana, hiçbir şey sormuyorsun.
Tamam, soracağım.
Bunu yaparken pay- şey yapayım, cevap vereyim ben.
Korona salgının iki hafta çok önemli. Sürekli denilmesi hakkında ne düşünüyorsun?
Ben onu iki bin otuza sabitledim. Ben zaten hesapladım. iki bin yirmi yediye kadar geldi benim <laughs> hesabımla. Matematiğim ne kadar harika olduğunu biliyorsunuz, anlamışsınızdır herhalde.
Mükemmelsin.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şimdi bunun içindeki hamuru ben nasıl çıkartacağım? Çırpıcıyla yapın diyordu. Ben şimdi ben bunu nasıl <laughs> çıkartacağım? Neyse bu, ben bunu avuçlayayım, <laughs> biz buraları keseriz. Ya gerçekten bu ne? Ne Neyse bu çıktı gibi.
Sedat'ın çırpıcıyla savaşı.
Hmm. <laughs>
Temizledin ama. Bravo.
Gerçekten tertemiz oldu.
Görüyorsunuz. <laughs>
Neyse elimizle yoğuracağız artık ama bu harika bir kıvam oldu. Dokunur dokunmaz anladım. <laughs> Yaprağım donup kaldın, devam ediyorum seni. Dinliyorum ben seni.
Evet, soruyorum. Şu anki yaptığımız poğaça devletin vermiş olduğu yüzde altmış
He, ödenekle ancak hesapladık şimdi bunları yaparken yüzde altmışını alınca, yani daha doğrusu bu alışverişin tutarını e, paylaşmayayım.
ödenekle.
Neyse zaten çok ucuz. Sonra yüzde altmışını aldık normal tutacak. Yani normal konuşamadım. Normal bu malzemeleri topladık. yüzde altmışını alınca <laughs> peynir dışarıda kaldı. <laughs> O yüzden biz de peynirlisiz yapmayı karar verdik. Lor bile alamadık kalan yüzde altmış çıkartınca.
Bütçemize göre hareket ediyoruz.
Aynen. Şimdi normalde bu ne kadarmış? Mesela atıyorum yüz liraydı. Ondan sonra bizim altmış liralık alışveriş yapmamız gerekiyordu. kırk lira da peynire gidiyordu. Öyle düşünürsün. Belki benim gibi herkesin matematik dahisi olmuyor. <laughs> O yüzden o yüzden bu bilgiyi de vermek istiyorum.
Peki şirketlere yüzde kırk, e, verilecek mi, verilmeyecek mi konusunda ne düşünüyorsun? Söyleyeceğim bir şey var mı bu konu hakkında?
Ben sorudan hiçbir şey anlamadım. İyi misin?
Yüzde kırk. Yüzde altmışını devlet veriyor ya. Bu yüzde kırkını şirketlerin karşılayıp karşılamayacağı anlamında.
Ha. Ya öyle bir konuşma var zaten, kimse vermiyor.
Ne düşünüyorsun?
Ben olsam patron ben de vermez. <laughs> Şaka bir yana verirdim. Yani Türkiye'de herhalde çok çok az bir şirkettir. Şimdi biz mağazacılıkla uğraştığımız için az çok biliyoruz yani nerede kim ne veriyor. <laughs> Elim hamurlu. <laughs> Yemin ediyorum terledim ya. Of. Yani çoğu vermeyecek yani. Ya haklı olanlar da var, suistimal edenler de var. O yüzden bir yorum yapmak istemiyorum yani. Ama hani ne yapacağım diye sorarsanız, evinizde sularınız kesik değilse bir abdest alın arkadaşlar. <laughs> Üç tane evleri yansın. <laughs> İki tane de- dehşetler içinde <laughs> dehşetler arasında kalasınız duası var. Ben size onu link olarak paylaşırım videonun altına. Sabah akşam onları okuyabilirsiniz. Şaka bir yana yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hepimiz fakiriz yani. Çalıştığımız sürece varız, var oluyoruz. O yüzden bu kıvam arkadaşlar. Harika oldu ya. Elime koluma bacağıma sağlık. Vallahi bayılacaksınız arkadaşlar.
Biraz un alman lazım onun altı için. Açman gerekiyor çünkü.
Yok yok merak etme, ben hallederim.
Peki.
Masamız yapışmaz masa, teflon tencere gibi düşün. Ay hiç masraftan kaçmadık arkadaşlar biz bunları yapana kadar. Bu arada video kayıt tuşuna bastık değil mi? Bu kadar yaptık bilmem ne falan filan.
Evet. <laughs> Şu an kayıttasın.
Ha iyi, harika.
Son bir sorumuz daha var Sedat.
Hmm.
Satış danışmanıyım ve, e, yöneticiliği yardımcılığı sınavına gireceğim.
Ha.
Ama bu Covid'den dolayı giremiyorum. <laughs>
Ha?
Döndüğümde neyle karşılaşabilirim? Bir fikrin var mı?
Ne bileyim ben sen nerede çalışıyorsun? <laughs> Sorduğun soruya bak. Yani birazcık göte gelmiş olabilirsin yani. <laughs> Şu anki süreçten dolayı. Gerçekten ne kadar şanssız bir insan. Aslında hoş kızsın, bence evlen. Bence evlen yani. Bak on dokuz yıla yakındır çalışıyorum. Bu sektörde bir şey öğrendiysen mağazacılıkta <laughs> boş ver kariyeri, direkt evlen yani. Eğer kısmetin falan varsa ailen İzmirliydi herhalde Yaprak senin, değil mi?
Evet.
Tamam, evlen işte.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Yapışacak o.
İşime karışma bak, işime karışma bak, işime karışma bak. Ben burada pro- profesyonel bir şeyim. Sen sadece şu an kameramansın. O yüzden kendine gel. Yapışmayacak diyorsun, yapışmayacaktır. Masaya dünyanın parasını verdim ben. Harika oldu ya. Arkadaşlar bakın. Markasını alabiliyor musun? <laughs>
Daha sonra linkle bırakacağız.
Harika oldu ya. Var ya, bu böyle bir poğaça yemezsiniz herhalde. Muhtemelen yemezsiniz. Şimdi biz bunları birazcık dinlendireceğiz. Dinlendirdikten sonra dinlenene kadar karantina sürecinde neler yapıyor insanlar bilmiyorum. Spor mu spor, e, yabancı, ekstra bir yabancı dil öğrenmek isteyenler var. Hiç bilmeyenler de öğrenmeye çalışıyor. Dizi izleyen var, spor yapan var. Vallahi ben hiçbir şey yapmıyorum. Bir yazı okudum. Yazıda da diyor ki hiçbir şey yapmıyorsanız diyor. Bu da normal bir tepki olabilir. Çünkü içindeki durumu anlıyor <laughs> anlayamamış olabilirsiniz. Yani o da bir stressel bir, ruhsal bir bozukluk olabilir. O yüzden hani herkes bir şey yaparken ben neden bir şey yapamıyorum diye endişelenmeyin diyor. Ya bence bunu söyleyen ne kadar malsınız diyemediği için <laughs> mecburen bir kılıf uydurmuş. Herkes yapıyor yani, ne psikolojisi. Yapan yapar. Bak ben burada poğaça yapıyorum.
Kendini mutfağa verdin galiba karantina.
Ne, nereye vereyim?
<laughs>
<laughs> Yok yani.
Doğru bir tercih Sedat.
Aynen, yemin ediyorum. Dışarı o dün telefon açmış bir tane personelim, bana diyor ki Sedat Bey, Sedat Bey dedim, merhaba canım, ne haber? İyiyim sağ ol sen. Diyor ki hiçbir aktivite yaptınız mı? O dinleyecek şu an bunu. O yüzden ona cevap veriyorum. Ben de ona <laughs> dedim ki dedim ki aktivite ne yapabilirim dışarıya çıksam ağaca çıkmaktan başka? Her yer kapalı. Bana dedi ki aa evet haklısınız. Yani mağazacının zor <laughs> zor bir meslek. Her, her çeşit insanla uğraşıyorsunuz. Evet, bu sanki oldu gibi. Bunu birazcık bekleyeceğiz. Hamurumuz dinlendi. Küçük bir beze alıyoruz arkadaşlar. Annem beze derdi buna. Öyle. Sonra bu bezeyi şunu açacağız. Şu oklava oluyor. <laughs> Bu arada hamur dinlenmedi, yalan. <laughs> Şimdi bunu açacağız. Aslında biz boş poğaça yaptığımız için bunu neden böyle açtığımızı anlamadım. Normalde bunu açıp şöyle kapatırız ya. Şöyle. İçine bir şey koyarız. Biz bir şey de koymayacağız. <laughs> Ama olsun, biz bunu böyle açıyoruz. İçine sevgi koyup kapatacağız. <laughs> Neyse, masam hala yapışmıyor bu arada. Sıfır un. Tarabya'dan almıştım masayı zaten. Sanki güzel gibi. Şöyle açtıktan sonra arkadaşlar.
Komşudan borç peynir aldım Sedat. Onu koyabilirsin.
Ev sahibi, ev sahibi geldi, sesiniz niye geliyor diye. Bu arada saat bir buçuk gece. Ondan sonra bize dedi ki ne yapıyorsunuz? Dedim böyle böyle bilmem ne falan filan, Menekşe teyzeciğim, Menekşe kankici. O da dedi ki boş poğaça mı yapılır? Tabii bilmiyor konsepti falan filan. Ben de dedi şey dedi, Sivaslılar peynir var dedi, getireyim dedi ben size. Ondan sonra birazcık ondan yapın dedi. Tamam dedim, biz zaten ama biz azimli bir şekilde boş poğaça yapacağız bu arada. Bu tuzla şekeri koyduğum kabla da kenarını kesiyorum. Bence harika görünüyor yaprak, bak. Değil mi?
Harika duruyor.
Sizce? Pişince daha güzel olacak. Şuraya diziyorum. İnci gibi. <laughs> Sen kendinden bahset Yaprak. Sen ne yapıyorsun? Bu arada seksen yüz seksen derecede yirmi dakika pişecek bu.
Ha, güzel bir bilgi.
Ha?
Güzel bir bilgi.
Aynen, yoksa mangalda yapardınız herhalde. <laughs> İyi ki söyledim. <laughs> Haşlayabilirsiniz, daha hafif olur. <laughs> İnanılmaz güzel görünüyor.
Ben evde çok sıkılıyordum. Sedat dedi ki
Sıkıcan iyidir çıkmaz. İğrenç yıllar esprisini yapayım. Bütün arkadaşlarım nefret eder benim bu esprimden dolayı.
e, çekim yapacağım dedi. Eşlik eder misin dedi. Ben de
Özel hayatınla alakalı sordum ben. Hani birazcık merak edelim diye. Neyse onu bırak da Ece Erken nasıl rezil oldu. <laughs>
<laughs> magazinsel gündem.
Ay bizim iş yeri grubumuz var. Arkadaşlarla falan normalde işte orada biz hani bir şeyler paylaşılıyor falan filan, anlamadığımızda diyoruz ki mesela biri bir yerden bir mail gelmiş. O gruba yazıyoruz ki acaba ne demek istediler falan filan diye, mağaza müdürlerinin olduğu bir grup. Ondan sonra bir gün uyandım. Uyandım dedim saat üçte mi ne öğlen. <laughs> Mesaj gelmiş otuz tane. Ben dedim ki Allah ne oldu dedim. Eyvah dedim, ağzıma sıçacak bölge müdürü. <laughs> Bir şeyler yazmışlar. Bunlar da beni uyarmak için bin tane yazı yazmışlar. Bir baktım. Konu ne? Çok önemli bu konu. Ece Erken'i gördünüz mü? Ondan sonra <laughs> kadın ağırlıklı bir şirkette çalışıyorum. Ondan sonra Ece Erken, ondan sonra bilmem ne, eski röportajları bulmuşlar, linklemişler <laughs> falan filan. Bildiğin, bildiğin şeyiz. Dedikodu yaptık. Neyse kadın günahını aldık yemin ediyorum. Ama o da az değilmiş yani, onu da söylemeden olmaz yani. Arkadaşlarla konuya çok hakim oldum. Zaten severim de. Dinlerim yani magazin falan gördüğüm zaman. Asla es geçmem. <laughs>
Çok koymadın mı?
Bu hatırlatmayı yapmıştım diye düşünüyorum biraz önce. Seni meslek sahibi ettim iki gün. <laughs> Şımardın on beş dakika sonra.
Teşekkürler.
Rica ederim. Neyse bunun gibi.
Yarın iftar için mi? Sahur için mi olacak bu?
Hey ya biz bu arada siz bu videoyu ne zaman izlersiniz? Ağustos'ta mı? <laughs> Eylül'de mi bilmiyorum ama biz yarın sahura kalkacağız arkadaşlar. O yüzden sahur için de bizim için olacak. Biz zaten aç kaldık.
Umarım.
Yani oruç tutacakken de aç kalıyoruz. Yani bir şey fark etmedi yani. Aslında bu koronadan dolayı maaşların kesilmesi bilmem ne vesaire vesaire çoğu insan etkilememesi lazım. Zaten oruç tutacaksınız. Evde tutarsınız, yatın öğlene kadar. <laughs> İş yerinde zorlanabilirdiniz. beş, beşi on geçe ezan okunuyor, sabah ezanı. beşi on geçeye kadar otursanız işte. Sonra uyu. Akşam kaçta okunuyor? Akşama hiç dikkat etmedim.
Sekiz.
sekiz mi?
Sekiz gibi.
beşte uyusan kaçta uyansan? altı, yedi, sekiz, dokuz. O matematiğim çok iyi olduğunu söylemiştim. <laughs> Annem izlerse ağzıma tükürecek ya. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, bir. üç. üçe kadar uyuyabilirseniz on saat. Bence uyuyabilirsiniz.
Anneye buradan selam gönderelim mi?
Evet, anneme çok selam söylüyorum.
Selam dedi.
Anneciğim kendine çok iyi bak. Annemler de yayladalar, kaldılar. Yasak bir de hiçbir yere de gidemiyorlar. Yaylada da erken gidin demiştim. Ben onları erken gönderdim yayladaki eve. Ondan sonra bunlar da benden dolayı erken gittiler. Sonra hemen üstüne yasak geldi. Yayladaki hiçbir komşuları gelemedi. Bunlar babamla beraber tek başına. Annemin de derdi. Yani <laughs> kocaman bir ova gibi, bayır gibi bir yerlere bakıyor. Vadide böyle ev. Orada şey yapmış ya diyor, bu şey olmasaydı diyor, yanında bir tane villa yapıyorlarmış. Bana fotoğraf at dedim hani oranın falan filan, gördüm inşaat yarıda kalmış koronadan dolayı. Şimdi diyor benim komşularım diyor gelemeyecek diyor. Çünkü evleri yapılmadı diyor. <laughs> Anne dedim çok üzgünüm senin adına. <laughs> Gerçekten dedim çok ciddi dertlerim var dedim. Niye benimle dalga mı geçiyorsun diyor. Yok dedim anne gerçekten çok büyük bir problem dedim. O dedi ki evet. Neyse bakalım artık bir izin çıkar mı? Mersin'deler çünkü. Adamlar gelirler mi falan. Gerçi zaten babam herhalde annemin de sıkılmasın diye bir izin buldurabilir herhalde bir yerden. Mersin çok tanınmış zengin ailelerinin olduğunu söylemiş miydim? Evimizde dört artı bir oradaki. <laughs> Hem de deniz manzaralı. Yani çok detaylı bir bilgi. Aslan burcuyum ben zaten. <laughs> Bunun şekli biraz değişik oldu. Çok sıkıldım ya. Keşke kahve falan içseydik. Aslan burcu olduğumu söylemiş miydim?
<laughs> Evet.
Şimdi saat çok geç, gü- birazcık güvenlik diyecektim ya. Ee, ev sahibi de hani geldi ya, peynir verdi bize. Çok da gülüşemiyoruz. Hani böyle enerjimiz düşük falan şey yapmayın yani. Enerjimiz düşükmüş gibi algılamayın. Beğenin, tıklayın, zile basın, her şeyi yapın YouTube'da. Bir dahaki şeyde daha erken saatte çekeriz. O zaman daha enerjik olabiliriz. Sürpriz konuklar da olabilir.
Bol kahkahalı.
Bol kahkahalı, bol şeyli. Acaba önümüzdeki hafta size ne yemek yapacağız? Pasta, börek, neyi eksik o yemeğin? yüzde altmışını çıkartacağız yine. yüzde altmış çıkartacağız, hangi malzeme eksik kalıyor? Bir bakalım. Aslında farklı farklı yemekler dedik ama sürpriz olsun, onları söylemeyeceğim yani. Çünkü hesaplamalarımızı <laughs> yaptık, yüzde altmış çıkınca <laughs> çok komik yemekler çıkıyor. Bir şey söyleyeceğim, burada bir, iki, üç, dört, beş tane yaptım daha ya. Of. Gerçekten ya, yaprak.
Altı tane yap. Üç sana, üç bana.
Yani bir hamurdan altı tane mi yapacağız? Elen buna bir tepsi yapıyor.
Ama bizim yüzde altmışımız yok.
Hayır, ma yüzde altmışı yaptık, yüzde kırkını şey yaptık. Zaten koymadık içine. Aynı tepsiye batı çıkması gerekiyor. Böyle güzel oldu gibi değil mi?
Evet.
Bunun pişmiş halini de göstereceğiz daha. Bir de normal şey yapalım. Çörek saç örgüsü gibi şeylerden. Bunu elimizle yapabiliriz. Zaten böyle yamuk yumuk duruyor. Pastaneden alınca da öyleydi.
Olma, beni yormaz, seni zorla.
Daha önce yapmış mıydın?
Tabii canım, böyle her hafta izin günümde gelip evde poğaça yaparım. Daha önce temizlikten nefret ederdim. Gerçi hala ediyorum da. Temizlik hiç yapmazdım. Bu, bunu da durdurup şunu yapamayız yani. Mecburen şundan sarkıyor. Çocukken de anneminkini çağırırdı. Abim var benim bir tane, Can. Aşırı zeki bir çocuktu. <laughs>
Can'a da selamlar.
Evet, Can'a da selam söyleyelim buradan. <laughs> Aklıma şu an Can'ın başına gelenler geldi. <laughs> Neyse, üzülüyoruz ya. Üf. Çok sıkıntılı bir dönemden geçiyor da. Ailecek hepimiz, o da. Neyse, onu şu an anlatamam burada. Söylenecek bir şey değil. Sonra babam beni gelir Mersin'e vurur.
Örgü yapıyorsun galiba.
Evet, saç örgüsü. Yarısı koptu ama olsun.
Süpersin.
Göstereceğim, hemen göstereceğim.
Yarım olsun. Onun da yüzde altmışı yok.
Ha. Yine harika oldu. Benim gibi. Bir saniye. Ya her şeye niye gülüyorsun ya? Şu ayna koysaydık sen keşke, sen kendine bakıp gülseydin. Nasıl? Güzel.
Güzel, başarılı. Desem de inanmaz. Daha farklı, yaratıcı bir şeyler.
Hı? Şey yapacağız işte şimdi. Şunu bir bitirelim, sonra pişirmişini gösterelim. Falan filan işte. Acaba videomuz kaç dakika oldu? Ben onu merak ediyorum. Seri üretime geçebileceğim bence ben bu videonun şeyinde. Neydi, neyinde derler?
Sipariş de alıyor musunuz? Peki Sedat?
Ha, oldu ne sipariş ya?
Bir onu yapmamıştım zaten. Poğaça, börek, pasta yapıp sipariş alacağım. Her işi yaptım da bu arada garsonluk yaptım. Tantuni'de çalıştım bir gün.
Mersin tantuni mi?
Tantunici Mersin'de tantuni'de çalıştım. <laughs>
Yaprak tantuni mi?
Hayır canım. Bu arada çok meşhurdur yaprak tantuni. Yaprak vardı, Memoş vardı. Aliş neyse boş ver. Bir tane tantuni'de çalıştım. Bilmiyorum, bizim evin orada merkezde oturuyorduk o zamanlar Mersin'de. Orada dedim ki ben çalışacağım, çalışacağım, çalışacağım bilmem falan. Bir saçma sapan bir şey alacağım kendime. Sırf o yüzden çalışacağım, çalışacağım dedim. Sonra oradaki benim e, kariyer hayatım bir gün sonra bitti. Hele bir sor niye?
Neden?
Bacaklarım pişti. Sabaha kadar ağladım çocuğum.
Mersin sıcak bir memleket zaten.
Yani dört yüz derece falan yazın. Bizi yıllarca kandırdılar. Hava iklimi neydi? Yazları sıcak ve kurak, kışları ılıman ve yağışlı. Yazları cehennem sıcağı, minimum dört yüz, kışları ayaz buz gibi ve şey şehirde hani hep böyle inandıkları için şeye, hani yazları kışları ılıman ve yağışlı, buna inandığı için bir kalorifer <laughs> tesisatı döşemeye o e, lüzum görmemişler. Çünkü iklime bakan diyor ki ha zaten burası ılıman ve şeymiş, hiçbir yerde yok. Daha yeni yeni herhalde bir beş senedir falan vardır değil mi?
Evet.
Hatta halamgil falan filan telefonda konuştuk. Onlar daha yeni yaptırmışlar. Bu sene daha ilk defa yaktık diyor kaloriferi. Halam da zengin. <laughs> Kocaman ev var Mersin'de. Burada ben İstanbul'a ilk geldiğimde bana şey anlattılar. <laughs> Arkadaşlarım diyor ki ya diyor bizim evimiz geniş diyor bilmem ne falan, bir ev muhabbeti falan yapıyorlar. Şimdi Mersin'i bilenler bilir, evler gereksiz büyük. Gerekli büyük de olabilir gerçi. Büyük ev güzel yani. Ee, şey dediler. Şöyle bizim evimiz büyük, şöyle böyle evlendik bilmem ne falan filan, evine davet ediyorlar. Evimiz çok büyük falan, birbirlerine hava atıyorlar. Tabii ben de bilmiyorum hani e, o dönemlere kadar da fikrim yok. Tesadüfen şu an oturduğum kendi evim de büyük. Hani özellikle seçmedim. Küçük bir ev arıyordum hatta. Ama tesadüfen şansıma büyük bir ev denk geldi. Neyse bunların evine gittik, bir baktık ev bana ilk zamanlar kümes gibi geliyor. Lan diyorum ne kadar küçük bu evler. Söyleyemiyorum da tabii, bunlar kendi kendine hava atıyorlar. Bozuntuya da vermiyorum ben. Ondan sonra diyorum ki yazık, yemin ediyorum bunlar dedim ev görmemişler ya. Ev küçücük ya. Şey evle bir arkadaşımın odasında çamaşır makinesi vardı ya. İnanılmaz çamaşır makinesi. Çamaşır makinesi aynı odada nasıl yatarsın? Akşam çamaşır yatıp çamaşır makineye yatıp yatıyorlar ya. Çamaşır makinesi çalışıyor odada. Sonra yatıyorsun o odada. Ama işte her şey alışkanlıklarla alakalı. Ee, insanlar her şeyi değişiyor. Değişiyor, huyu değişiyor, bilmem neyi değişiyor falan filan. Zaten ben yıllarca çok luxury markalarda mağaza yöneticiliği yaptım.
dört yıl herhalde Nişantaşı'nda çalıştım. dört yıl falan filan. Herkesi tanı, herkesi ifşalayacağım. Neler biliyor, bu kulaklar neler duydu, bu gözler neler gördü. Falan filan işte. Bence bu poğaça kadının getirdiği şeydi. Kadın yaşlı zaten, bu ya söylediklerimizi okumayacak, görmeyecek YouTube'dan YouTube'dan da. Şey sen söyle. Peyniri de güzel kokuyor ama.
Ona da götürelim. Evet, ona da götürelim.
Zaten peyniri verdim, mecburen götürmek zorundayız. Ben birazcık da ince yapayım da fazla çıksın bari. Bu çok ince ve uzun görünüyor. Ben her zaman bu poğaçayı yaptığım için bilirim. Bu pişince, kabarınca falan filan muhteşem görünecek. Sonra bunların bir ayırmıştık ya bir tane yumurta. O yumurtayı da bunların üstüne sere-, sereceğiz diyorum. Üstüne süreceğiz.
Tamam.
Çörek otumuz da var. Çörek otumuzu mutfakta unuttum. Burası mutfak değil bu arada. Burada mutfağa gitmemiz gelmemiz lazım. Biraz senin için zor olacak yaprak ama ev biraz büyük de.
Hiç problem değil. Alıştım ben.
Aferin.
Panik olma, beni yormaz, seni zorla şekil.
Ben geldim. Harika bir e, sunumla geldim. Tepsiyi Vakko'dan almıştım, Riviera Maison. <laughs> O zamanlar daha çok para kazanırım. Neyse boşuna uzatmayayım. Birazcık kızarmış görebilirsiniz. Bunlar kıvamında derler buna. Ya şaka bir yana yüz seksen derece yirmi dakikaydı. Ben onu yüz seksen derece on beş dakikaya düşürmek zorundayım. Çünkü bu, e, tam dakikasına göre baktık. Birazcık fazla kızardı ama inanılmaz lezzetli. Mayasız olmasına rağmen gayet iyi. Tadı da çok güzel. Yaprağım yedi ve çok beğendi. Değil mi Yaprak?
Evet.
<laughs> Afiyet olsun. Birazcık da heyecanlı söylemen lazım.
Evet.
Ha, aferin. Neyse, haftaya ya da diğer ay bilmiyorum. Yeni tariflerimizle baş başa olacağız. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, zili de unutmayın, evet.
Beğenmeyi, zili.
Bildirim gelsin size. Teşekkür ediyorum, bekliyorum.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, afiyet olsun.